Buyurun. <laughs>
Jüri teknik etap tadımına başlıyor.
Ben topa geldiği yerden vurup.
Ben e, içinde çok güzel portakal ayarı olmuş. Lor peyniri kullanmamızın sebebi oldukça yağsız bir malzeme ama ıslak. Onu ıslatmak için biraz tereyağı kullandık. Dolayısıyla çatal çatal yerim ve ağırlaşmam duygusu içinde. İçi bana öyle geldi. Ee, dışı da oldukça olması gerektiği gibi normal ve başarılı bir durumda.
İkincide <clears throat> böyle bir piramidimsi bir çalışma var.
Bir başka güzellik olmuş değil mi?
Ya bu şeylerinizi seviyoruz biz arkadaşlar. Farklılaşma çabalarınızı seviyoruz ve takdir ediyoruz. O yüzden hoş ve güzel uygulamalar bunlar. Bunun kreması biraz daha ağır.
Evet. Evet. Burada bir değişiklik var. Bir başka ıslatma gayreti olmuş. Belki üst taraf içindir. İçeriye bakın. Hmm. Evet. Bir ağırlık var gerçekten.
E, kötü diyemem. Yenmez diyemem. Lezzetsiz diyemem. Ama kreması olması gerektiğinden biraz daha farklı olmuş, biraz ağır olmuş. Böyle küçük küçük ameliyat yapar gibi hazırlıyorum size gördüğünüz üzere. Buyurunuz.
Güzel gibi. Şimdi aynı malzemeler kullanılmasına rağmen burası birazcık fazla pişmiş gibi görüyorum ben şimdiden. Dokusundan. Hmm, içi güzel.
Kreması hafif. Çok ferah bir kreması var. E, hamurda tam ta, yani tam adını koyamadığım bir özdeşleşememe durumu var hafiften. Ama kreması ferah. Açık ve net bir şey söyleyeyim. Bu koyu renklerin arasında bir tane böyle açık renk. Hatta üstündeki ve altındaki krema da farklı. Bu zaten baştan ben farklıyım diyor.
Ve bu çok hoş bir kek hamuru. Bunu türlü vesilelerle kullanabiliriz. Hoşluğu da kaymak gibi ağızda dağılıyor olması. Oysa bu neredeyse bezeleşmiş. Zaten bezeleşecek kadar yumurtanın hızla çırpılıp kullanıldığı da üstte oluşan bu bezemsi tabakadan belli. Yumurtası fazla çırpılmış. Keki güzel, içi güzel. Şu ana kadar yediklerimiz içinde hamurun olması gereken tam hali.
Keki güzel, kreması da güzel ama kremanın beşinci viteste bir tık daha ferah olması aranılan bir özellik.
Fena halde kuru bir hamur. Fırından çıkarma ayarı önemli. Bana biraz kurumuş geldi.
Kreması güzel ama hamurunda katılıyorum.
Çünkü kakao tadı da gelmiyor bu sefer, diğer lezzetler de gelmiyor. Biraz fazla pişmiş gibi. Bak kocaman kesiyorum artık.
Heh, tabii tabii. Tabii. Tabii o kadar yapıldığına emeğe değsin.
<laughs> Şöyle. Evet, bir yanma durumu var burada.
Azıcık şuralarda.
Şurada biraz.
Kremasındaki ferahlığı, kıvamı beğendim ama hamurunda yanma var.
E, ellerinize sağlık. Masamızın görünüşü de çok güzel.
Evet, aynen öyle. Değerlendirmeyi yapalım isterseniz.
Tabii.
Siz de hangi pastanın kime ait olduğunu.
Öğrenmiş oldum.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Jürimizin işini zorlaştırdınız. Birazdan da sebebini anlayacaksınız zaten. Ama her zamanki gibi birinci seçilen, daha doğrusu en yüksek puanı alan kekten başlayarak isterseniz sahiplerini öğrenmeye başlayalım.
Bakıyorum acaba kim birincilik bekliyor diye. <laughs> E, birincinin tabağı da
Heyecanlı bekleyiş başladı. Jüri teknik etabın birincisini açıklayacak. Bakalım bu etabın en çok beğenilen ver fırına çikolatalı sandviç keki kiminki olacak?
hemen benim önümde duruyor. Bu tabak kimin acaba?
Bravo.
Hadi.
Belli ki harfiyen yazılanlar okulup hızla gidilmemiş.
İçimden, dışımdan <laughs> ve okunarak.
Dün evet zorlu bir gün geçirmişti çünkü.
Evet.
Onun bir dersi var belli ki bu okuma aşamasında.
<laughs>
Devam edelim. Tebrik ediyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim.
İkinciyi de öğrenelim hemen.
Bugünün ikinci tabağı gereksiz taramalardan kaçınmamasına rağmen bu tabak.
Tebrik ediyoruz daha. Üçüncü Emel Hanım.
Üçüncü tabak.
Sahibi tebrikler.
Sahibi, tebrik ediyoruz.
Dördü hemen alalım Arda'dan yine.
Bugünün dördüncü tabağının sahibi bu tabak.
Tebrik ediyoruz Şeyma'yı.
Beşincinin sahibi bu. Benim.
Ve e, son ikiye kalan tabak sahiplerini de ön tarafa alırsak birbirinize yaklaşarak teşekkürler. Senem ve Mehmet. Sizi jürimizle baş başa bırakıyorum. Çünkü onların size söyleyecekleri çok şey var.
Memnuniyetle.
Buyurun.
Müsaadenizle ben başlayayım. İki tane tabağımız var. Ee, bir tanesi tad olarak lezzetli olmuş ancak çok istediğimiz tarife yaklaşamamış. Bir tanesi kremasının hoşluğuna rağmen üstü yanık bir kıvamda, yerken yanıklığı hissettiğimiz bir tabak. Ee, epey zorladı bizi sonuncuyu seçiyor olmak.
Evet, sonuncuyu açıklamayı size bırakıyorum Emel Hanım. Tarif sizin olduğu için.
Evet, kömür yememiz hiçbir zaman önerilmeyeceği için e, sonuncu tabak bu. E, bu tabakta
Altıncı.
sizin tabağınız, Mehmet Bey'in tabağı.
Mehmet Bey'inki. Zorlu bir e, görev daha bekliyor sizi.
Teşekkür ederim. Evet.
Bizim için gayet keyifli olacağına eminim. <laughs> Bütün ekip olarak bu bölümü bekliyoruz. İsterseniz o bölüme geçelim.
Özellikle ben.
Sağ olun, çok mersi.
Ee, teknik etapta birinci seçildiğim için gayet mutlu oldum. Umarım e, diğer bölümde de iyi bir sonuç elde ederim. Yani benim için hem moral oldu hem motivasyon oldu. Başlangıç için çok güzel oldu açıkçası.
Ee, şöyle, ben aksilik aslında hiç yaşamadım. Ee, çünkü keki çok güzel çıkarttım. Ee, dolaba koydum, işte arasına sürdüm, yaptım. Her şey çok güzel gidiyordu. Sunumumu da yaptım. Hatta özellikle ortadan aldım. Kenarları bana biraz kuru geldi. Özellikle ortadan aldım. Demek ki ben yanan bir yerini vermişim diye düşünüyorum.